Elazığ'ın yetiştirdiği milli atletimiz merhum Ahmet Aytar, vefatının 31. yıl dönümünde asri mezarlıkta kabri başında dualarla anıldı. Anma törenine Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, merhumun oğlu Levent Aytar, kurum müdürleri ve kurum personelleri katıldı. 1922 yılında Elazığ'da dünyaya gelen ve 1951 yılında Mısır'ın İskenderiye kentinde yapılan Akdeniz oyunlarında ülkemize maraton dalında ilk altın madalyayı kazandıran milli atlet Ahmet Aytar, vefatının 31. yılında kabri başında dualarla anıldı. Kariyerinde 8 defa Türkiye Maraton Şampiyonluğu bulunan merhum Ahmet Aytar, 1 Mayıs 1992 yılında vefat etmiştir. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren yaptığı açıklamada, Ahmet Aytar isminin yeni stadyum yanındaki 3000 kişilik spor salonuna verilmesi için gerekli müracaatların yapıldığını söyledi. Eren, vefatının 31. yıl dönümünde kabri başında dualarla andığımız milli atletimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi.